47 ve 50. soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız demiş. Pelin, Ruşen ve Semih adlı kişiler bir spor salonunda ağırlık kaldırma, bisiklete binme, yüzme, koşu ve mekik çekme egzersizlerini belli bir sırada yapmıştır. Bu kişilerin egzersizleri yapma sıralarına ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere geçmeden önce paragrafı önce bir anlamaya çalışalım. 3 tane ismimiz var. 5 tane de egzersizimiz var. Bu 3 isim bu 5 egzersizi belli bir sırada yapıyor. Burada benim kilit noktam bu. Belli bir sıra. Yani tablomu oluştururken bir sıralandırma tablosu oluşturacağım anlamına geliyor. Tamam. Tablomu oluşturmaya başlıyorum. Şimdi belli bir sıra, 5 tane de egzersiz var. Yani biz sırayı yazacağız. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra ve beşinci sıra. Bunlar egzersizlerimizin yapılma sırası. Otomatik olarak şunu düşünmemiz lazım. Egzersizlerimizi bu sıraların altına yazacağımıza göre burada da isimlerimiz kalacak. Pelin, Ruşen ve Semih. Tablomuz aynen bu şekilde olacak. Şimdi bana verilen bilgilere geçiyorum. Diyor ki 3 kişi de her bir egzersizi yalnızca bir kere yapmıştır. Buraya da egzersizleri yazayım bu arada. Ağırlık, bisiklet, yüzme, koşu ve mekik. 5 tane egzersizimiz var dedik. Evet, 3 kişi de her bir egzersizi yalnızca bir kere yapmıştır. Hiç kimse aynı sırada aynı egzersizi yapmamıştır. Yani birinci sırada Pelin, Ruşen ve Semih aynı egzersizi yapmamışlar. Üçüncü sırada Pelin bisiklete binerken Ruşen mekik çekmiştir. Üçüncü sırada Pelin bisiklete binerken Ruşen ise mekik çekmiş. Tamam. 3 kişi de yüzmenin hemen ardından koşu egzersizi yapmış. Yüzme hemen ardından koşu. Bu her 3 kişi için de geçerli. Tablomla bağlantılı bir şekilde yan yana yazıyorum. Eğer sıralandırmamı, isimlerimi burada sıralandırmamı burada yapmış olsaydım yüzme ve koşuyu alt alta yazacaktım. Hani tabloya yerleştirme konusunda daha rahat davranabilmek adına. Hiç kimse diyor bisiklet egzersizini son iki sırada yapmamıştır. Bunu da tablo üzerinden yazacağım ki Gözümün önünde bulunsun, bisiklet yok. Buna da tamam. Semih'in ilk sırada yaptığı egzersizi Pelin son sırada yapmıştır. Semih'in ilk sırada yaptığı egzersiz ile Pelin'in son sırada yaptığı egzersiz bu şekilde yapıyorum. Aynı olmasını göstermek amacıyla. Şimdi arkadaşlar bize öncüllerden verilen her şeyi ben tabloya yerleştirdim. Yani tablonun üzerinde yazdım. Şimdi tablomu nasıl doldurabilirim? Semih için düşünmek istiyorum. Semih için son ikide bisiklet yok ise <coughs> pardon. Semih için dedik, son iki sırada bisiklet yok ise ya birinci ya ikinci ya da üçüncü sıradadır. Şimdi üçüncü sırada olamaz. Çünkü aynı sırada aynı egzersiz yapılmamış. Ya birinci ya da ikinci sıradadır. Birinci sırada olabilir mi? Buraya bisiklet desek buraya da bisiklet diyeceğiz. Pelin bisikleti iki defa yapmış olacak. O da olmaz. O yüzden kesinlikle bisiklet Semih için ikinci sıradadır. Bisikleti yerleştirdik. Şimdi yüzme ve koşu öncülünü tabloda nasıl yerleştirebiliriz? Şimdi Pelin için yüzme koşu ya burada ya 1 ve 2. ya da 4. ve 5. sırada olacak. Eğer 4. ve 5. sırada olursa yüzme ve koşu dersek buraya koşu gelir. Çünkü yüzmeden hemen sonra koşu her üçü de için geçerli. Semih için de koşu olacak. Çünkü 1. ve 5. sıradakiler aynıydı. Ve bu olamaz. Çünkü Semih yüzmeden hemen sonra koşuyu yapmak zorundaydı. O yüzden Pelin için kesinlikle birinci ve ikinci sıra yüzme ve koşu egzersizleri olacak. Tamam. Daha sonra ne yapabiliriz? Şimdi burada bisiklet yoksa Ruşen için konuşuyorum. Ne olabilir? Bisiklet yok. Daha sonra mekik de gitti aradan. Ne kaldı? Ağırlık, yüzme ve koşu kaldı. O zaman ne olacak? Şimdi yüzme ve koşu dersek koşu koşu olacak. O yüzden yüzme ve koşu olmayacak. Yüzme yüzme olacak. O yüzden olmayacak. O halde yüzme ve koşu buradadır.
Ruşen bisiklet ağırlık gitti. Pardon, mekik, yüzme, koşu. Mekik, yüzme ve koşu gitti. Ağırlık ve bisiklet kaldı. Şimdi buraya bisiklet ve ağırlık diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Ya da ağırlık ve bisiklet diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Çünkü bisiklet bisiklet olacak. O yüzden burası ağırlık. Burası da pardon, burası bisiklet. Tam tersi olacak. Burası bisiklet. Burası da ağırlık olacak. Ruşen'i biz doldurduk. Ruşen'in sıralamasını doldurduk. Şimdi Pelin için ne kaldı? Yüzme gitti. Koşu gitti ve bisiklet gitti. Ağırlık ve mekik kaldı değil mi? Şimdi ağırlık buraya da gelebilir. Buraya da gelebilir. Ben şimdi eğer buraya ağırlık gelirse buraya mekik gelir. Buraya da mekik gelir. Gelebilir mi? Evet gelebilir. Ben şimdi böyle bir şekilde dolduracağım ama kendi arasında bunlar yer değiştirebilir diyeceğim. Eğer burası mekikse burası da mekik. Eğer ağırlık olursa burası da aynı şekilde ağırlık olacak. Bunlar da birbirine bağlantılı. Onu da aklımızdan çıkarmayalım. Tamam. Şimdi burada bisiklet yok dedik. Bisiklet yoksa mekik ve bisiklet gitti. Onu zaten doldurmuşuz. Yüzme ve koşu. Şimdi arkadaşlar yüzme ve koşu olabilir mi? Olabilir. Peki burada yüzme ve koşu olabilir mi? Olamaz. Yüzme ve koşu. O yüzden Semih için 3. ve 4. sıra yüzme ve koşu egzersizleridir. Ne kaldı? Ağırlık kaldı. Ama şimdi burası ağırlıksa burası da ağırlık. O zaman buraya mekik kalıyor. O yüzden bunlar kendi arasında yer değiştirebilir. Bununla bağlantılı olarak. Şimdi tabloyu anladık mı? Evet. Şimdi sorularımıza geçeceğiz. Şimdi soru demiş ki egzersizlerinden hangileri birinci sırada yapılmış olabilir? Ağırlık kaldırma birinci sırada olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü kendi arasında yer değiştirebiliriz dedik. Bisiklete binme. Evet olabilir. Yüzme olabilir. O yüzden cevabımız E şıkkı. Çünkü her üçü de olabiliyor. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Diyor ki Pelin ikinci sırada ağırlık kaldırma egzersizi yapmıştır. Pelin ikinci sırada kesinlikle koşu yapmıştır. Yanlış. Ruşen ikinci sırada bisiklete binme egzersizi yapmıştır. Ruşen ikinci sırada kesinlikle ağırlık yapmıştır. Bizim sadece değişkenlerimiz bunlar.
Semih 3. sırada mekik çekme. Semih 3. sırada kesinlikle yüzme. Semih 2. sırada bisiklete binme. Kesinlikle bisiklete binme. O yüzden kesin olarak doğru. E şıkkına bakalım. Ruşen diyor 4. sırada ağırlık kaldırma. Ruşen 4. sırada yüzme. Tamam, diğer sorumuza geçelim. Eğer bir kişi nokta nokta egzersizini yaptıktan hemen sonra nokta nokta egzersizini yapmıştır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Birbirine bağlantılı olan iki tane. Yani bunu yapan hemen sonra bunu yapmış. Tamam. Koşma ve mekik. Koşmayı bulalım. Koşu. Koşu. Ah, koşudan hemen sonra bisiklet gelmiş. Burada yok. Koşudan hemen sonra ağırlık ama mekik de gelebilir. Çünkü kendi arasında yer değiştiriyor. O yüzden bu olabilir. Mekik çekme, ağırlık kaldırma. Mekik bulalım. Mekik burada var. Daha sonra şimdi mekik ve ağırlık kendi arasında yer değiştirebilir. Mekik buradaysa ağırlık buraya gelmiş oluyor. Bundan hemen sonra bu yapılmış oluyor. Koşma, bisiklete binme. Koşu ve bisiklet. Tamam. Ağırlık kaldırma ve yüzme. Ağırlık yok. Yani hemen mekik geliyor. Ağırlıktan sonra hemen mekik geliyor. Başka ağırlık. Ağırlıktan sonra hiçbir şey gelmiyor. O yüzden cevap D şıkkı. E şıkkına da bakalım. Bisiklete binme, yüzme demiş. Bisiklet ağırlık. Bisiklet yüzme. O da olur. Tamam. Diğer sorumuza geçelim. Biraz yakınlaştırayım. <clears throat> Diyor ki Pelin'in dördüncü sırada yaptığı egzersizi Ruşen'in ikinci sırada yaptığı biliniyorsa. Pelin'in diyor dördüncü sırada yaptığı egzersizi Ruşen ikinci sırada, yani tabloyu yerleştirdiğimiz biçimde biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Tablomuz sadece bu şekilde, değişkenleri düşünmüyoruz. Çünkü öncül bize demiş ki bunun dördüncü sırada yaptığı etkinlikle Ruşen'in ikinci sırada yaptığı etkinlik aynı. Tamam. Semih'in ilk sırada egzersizi mekik çekmektir. Semih'in ilk sırada mekik kesinlikle doğru. Cevap A. B'ye bakalım. Semih'in son sıradaki egzersizi ağırlıktır. Semih'in ilk sıradaki egzersizi mekiktir. Pelin'in ilk sıradaki egzersizi, zaten bunu biliyorduk. Pelin'in son sırada mekik. Tamam, bitti.